Duyarlı ama konuşmaya çekinen insanlar da var. Onlara ne tavsiye edersiniz?
Gözüme görünmeyin. Yani bunun cevabı bence hakikaten yani kaybol git. Neden dolayı çekiniyor? Alacağı tepkilerden. İşte zaten bunu düşünüyorsan bir karakterin yok, bir duruşun yok. Diyeyim ve biraz da evet o taraftan da bakayım hadi o zaman. Yaşamak, geçinmek çok zor bir şey. Aile bakıyorsun. Çocuğunun masrafları, eşinin, evinin, kredin var, borcun var, bilmem neyin var. Tabii ki maaş almak zorundasın. Eğer işinden olacağını düşünüyorsan, cahiliye devrinde bile o işkenceye maruz kalan ashaba gelmedi mi? İnkar et gerekirse. Hani ben senin kalbindekini biliyorum diyor zaten. Şehadet getirme gerekirse. Sen sakla kimliğini, o zulümden kurtul. Ama ona rağmen o taşlar göğüslerine basılırken, elleri kesilirken, parmakları kesilirken, derileri yüzülürken ashab şehadeti bırakmadı. Sen dünyevi kaygılar yüzünden susabilirsin. Biraz önce söylediğim şey. Ama bunun ahiretteki kaybı çok daha büyük olacak. Ve sen gerçekten doğrunun yanında yer aldığın sürece kaybettiğin şey sadece anlık bir kayıp olacaktır. İşinden bile olabilirsin belki. Ama ben Rabbime iman etmişim, inanıyorum. Bana mükafatı çok daha büyük olacaktır. Bunu düşüneceğiz her zaman. Yaşamak mı? Muhakkak bir yol bulunur. Gazze'deki insan nasıl yaşayabiliyor şu anda? O bombaların altında, o açlığın, sefaletin altında hala yaşamaya devam ediyor. Biz nasıl yaşamayalım ya? Yaşarsın.